Omurgasız hayvanlarda aşağıdaki özelliklerden hangisi görülmez? Solungaç solunumu görülebilir. Rejenerasyon görülebilir. Sinir şeridinin sırt kısmında olması görülmez. Kitin yapılı diş, dış iskelet bulundurma, bu da e, görülebilir. Açık kan dolaşımı görülebilir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Bakteri hücresinde aşağıdaki metabolik olaylardan hangisi gerçekleşemez? Nişasta sentezi gerçekleşmez. Protein sentezi gerçekleşir. D N A sentezi gerçekleşir. R N A sentezi ve glikoz sentezi gerçekleşebilir. Şimdi hangisi gerçekleşemez? Nişasta sentezi gerçekleşemez. O zaman sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Bir bitki hücresinde aşağıdaki grafiklerden, grafiklerdeki değişimlerden hangisi gerçekleşmez? Glikozdan selüloz oluşturulur. Glikojenden glikoz, hemen soru işareti bırakalım. Karbondioksit azalır, glikoz artar, doğrudur. Glikoz azalır, nişasta artar, olabilir. Glikozdan A T P üretimi gerçekleşir. Ancak glikojen bitki hücrelerinde ne oluşturulur ne de yıkılır. O zaman sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olur. Aşağıdaki tabloda X, Y, Z bakteri türlerinin bazı özellikleri verilmiştir. Buna göre X, Y, Z canlıları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? X canlısı klorofil pigmenti taşır. Işık enerjisini kullanabildiğine göre evet diyoruz. Y canlısı heterotroftur. Şimdi Y canlısına bakıyoruz. Işığı kullanamıyor, kimyasalı kullanamıyor. O zaman heterotroftur, doğrudur. Z canlısı mitokondri organelinde oksijenli solunum yapar. Şimdi bunlar bakteri türü ise, evet bakteri türü ise e, mitokondri organeline sahip değillerdir. Bunu baştan mitokondriyi gördüğümüz anda eleriz. D. X canlısı ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine çevirir. Çünkü kullanabildiğine göre evet diyoruz. Z canlısı karbondioksit özümlemesi yapar. Z canlısına bakıyoruz. Kimyasal bağ enerjisini kullanabildiğine göre evet o zaman e, kemosentez yapabilmektedir ve karbondioksit özümlemesi yapar. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak.
Bakteri ve paramesyumda bir iki üç olaylarından hangileri ortak olarak gerçekleşir? Bakteri ve paramesyumda konjugasyon ile kalıtsal çeşitliliğin artırılması ortak olarak gerçekleşir. Mezozomlarda oksijenli solunum bakterilerde görülür, paramesyumda görülmez. Ribozomlarda protein sentezi bütün canlılarda görüleceğinden dolayı bu ortak olarak gerçekleşir diyebiliriz. Ve sorumuzun doğru cevabı bir ve üçün beraber olduğu D seçeneği olacak. Arkelerin D N A molekülü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Halkasal yapıya sahiptir, olabilir. Yapısında dört çeşit nükleotit bulundurur. Bu bütün D N A'lar için ortaktır. Çekirdek plazmasında bulunur. Arkelerde çekirdek yoktur. Protein kılıf ile örtülüdür. Olabilir. Metabolik olayları denetler. Doğrudur. Ancak çekirdekleri olmadığı için C seçeneği kesinlikle söylenemez diyoruz ve cevap C seçeneği olacak. Kalıtsal bilgisi D N A olan bir bakteriyofajın bakteri hücresinde çoğalması sırasında bakteri hücresindeki değişimler ile ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi çizilemez? Evet, riboz miktarı sabit kalır demiş. Evet, çünkü D N A eşlenecek. Bu doğrudur. Fosforik asit azalır. Enzim miktarı sabit kalır. Deoksiriboz miktarı azalması lazım. Su miktarı, yani nükleotitler birleştikçe artar. Doğrudur. Cevap D seçeneği olacak. Aşağıdaki tabloda mantar ve bakteriler ile ilgili bazı özellikler ve bu özelliklerin durumu gösterilmiştir. X özelliği ve Y Z durumları ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Mantar ve bakteriler ile ilgili bazı özellikler.
Evet, X özelliği, X özelliği peptidoglikan yapılı hücre çeperi bakteriler için olabilir. Şimdi bu Y canlısında var mıdır? Mantarda yok. Evet, var demiş. Bakteride var mı? Evet, bu var olacak. Yani o zaman Y'den dolayı bunu atıyoruz. Plazmit D N A bakteride var. Bu mantarda olmaz. Mantarda olmaz. Ancak bakteride olur, doğrudur. Karbondioksit özümlemesi mantarda olmaz, bakteride olabilir, doğrudur. Spor ile üreme mantarda var, evet. Bakteride olmaz, doğrudur. Glikojen depolama hem mantarda hem de bakteride olabilir. Evet, sorumuzun cevabı A seçeneği olacak. Çünkü peptidoglikan yapılı hücre çeperi bakterilerde olur, mantarlarda olmaz. Aşağıdaki tabloda bazı omurgalıların özellikleri verilmiştir. X, Y, Z canlıları ile ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? bir. X canlısının vücudu keratin pullarla örtülüdür demiş. Akciğer, iç döllenme, dış gelişme, üç odacıklı kalp. Dış gelişme, iç döllenme, üç odacıklı kalp, bu sürüngendir. O zaman sürüngenlerin de dış kısmı keratin pullarla örtülüdür. Y canlısının azotlu boşaltım artığı amonyaktır. Solungaç varmış, dış döllenme, dış gelişme. Evet, bu balık olduğundan dolayı boşaltım artığı amonyaktır. Z canlısı yavrusunu sütle besler. İç döllenme, iç gelişme, dört odacıklı kalp. Bu memeli demektir. O zaman yavrusunu da sütle besler. Bu da doğrudur. Cevap bir iki üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. Amfibilerde görülen bir iki üç özelliklerinden hangileri sürüngenlerde de görülür? Metamorfoz geçirme sürüngenlerde görülmez. Birin olduğu seçenekler atılır. Dış döllenme, evet, dış döllenme sürüngenlerde görülmez. ikinin olduğu seçenekleri de atarız. Soğukkanlı olma, bu hem sürüngenlerde hem de amfibilerde ortak bir özelliktir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak.
Kökenleri aynı, görevleri farklı olan organlara homolog organ denir. Buna göre bir iki üç organ çiftlerine hangileri homolog organa örnektir? Sineğin kanadı, kuşun kanadı, bu analog organlara örnektir. Balinanın yüzgeci, insanın kolu, bu evet homolog organlara örnektir. Yarasanın kanadı, koyunun ön bacağı, evet bu da homolog organlara örnektir. Çünkü bunların embriyolojik gelişimleri aynı dönemde aynı şekilde başlar. Evet, hangileri örnek? iki ve üç örnek olacak. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olur. Aşağıdaki tabloda çeşitli canlılar ve kromozom sayıları verilmiştir. Tabloya göre bir iki üç sonuçlarından hangileri çıkarılabilir? bir. Patates ve şempanze yakın akrabadır. Yani şimdi bunların patates ve şempanze kırk sekiz kromozomlu olması bunların akrabalığıyla hiçbir alakası yoktur. birin olduğu seçenekler atılır. iki. Kromozom sayısıyla canlının vücut büyüklüğü arasında bir ilişki yoktur. Kesinlikle yoktur. Bu doğrudur. üç. Tür içi kromozom sayısı sabittir, değişmez. Bu da doğrudur. Ve sorumuzun cevabı iki ve üçün beraber olduğu D seçeneği olur. Balıklarla ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? Köpek balığında iskelet kıkırdak yapılıdır, doğrudur. Vücutlarında pul bulunabilir, evet bulunabilir. Dış döllenme dış gelişmeyle üreyebilirler, doğrudur. Cevap bir, iki ve üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. Kapsül taşıyan bir bakteride bir iki üç hücresel yapılarından hangileri bulunmaz? Hücre çeperi bulunur. Klorofil, ya şimdi hastalık yapıyorsa bu parazit demektir. Yani parazitlerde klorofil bulunmaz. Ribozom bütün bakterilerde bulunacağından dolayı birin ve üçün olduğu seçenekleri atarız. Sorumuzun cevabı yalnız ikinin olduğu B seçeneği olacak. Farklı kalıtsal özelliğe sahip A ve B bakterileri kullanılarak aşağıdaki deney düzeneği hazırlanmıştır.
Bir, birinci ve ikinci deney tüplerinde canlı kalan bakterilerin bir kısmı üçüncü deney düzeneğine konulduğunda A ve B bakterilerin bir kısmı yaşamını sürdürebilmektedir. Buna göre bir, iki, üç yorumlarından hangileri yapılabilir? A ve B, B bakteri türleri farklıdır. Yani bunlar farklı türlerdendir. Bunlar yapılabilir mi? Yani bu konuda net yapamayız. Aynı da olabilir, farklı da olabilir. iki. Üçüncü deney düzeneğinde A ve B bakteriler arasında konjugasyon gerçekleşmiştir. Evet, bunu yapabiliriz çünkü burada bazıları yaşayabiliyorsa demek ki arada e, bir iletişim olmuş ki dayanıklılık kazanmıştır. A ve B bakterileri endospor oluşturma özelliğine sahiptir. Şimdi bunlar e, endospor oluşturabilir mi? Oluşturabilir. Bu da mümkündür. Yani net bir şekilde olmasa da çünkü yapılabilir demiş. Yani kesin yapılır demediği için yapılabilir. Ve sorumuzun doğru cevabı iki ve üçün beraber olduğu D seçeneği olacak. Aşağıda aynı sınıfta yer alan farklı canlı türünün yedi nükleotitlik D N A baz dizilimi verilmiştir. Buna göre evrimsel akrabalık bakımından birbirine en yakın türler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi burada cevaplardan yola çıkarsam A seçeneğinde bir ve iki diyor. Şimdi birinci tür ile ikinci tür arasında ortak olan, evet ortak olan bir nükleotit dizilisi görememekteyim. Yani sıfır tane nükleotit ortaktır birinci ve ikinci tür arasında. C seçeneğine, B seçeneğine bakıyorum. bir ve dört demiş. Evet, birinci nükleotit ortak, ikinci nükleotit ortak, dördüncü nükleotit ortak, beşinci nükleotit ortak. Yani bunlarda dört tane ortak nükleotit var. C'ye bakıyorum iki ve üç. iki ve üçte S S birinci nükleotitler ortak. Onun dışında beşinci nükleotitler ortak. iki tane nükleotit ortak. D seçeneğinde iki ve dört demiş. iki ve dörde baktığım zaman üçüncü nükleotit ortak. Onun dışında ortak nükleotit, bir de yedinci nükleotit ortak. Yani iki tane ortak var.
E seçeneğine baktığım zaman üç ve dört demiş. Evet, üç ve dörtte ortak nükleotit var mı? Yok, sıfır tane. En çok ortak nükleotit B'de olduğuna göre, bir ile dört arasında olduğuna göre en yakın akraba olan bir ve dörttür. O da B seçeneğinde verilmiş. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak.